Gaziantep Milletvekili Sevda Karaca Demir. Buyurun Sayın Karaca Demir.
Teşekkürler Başkan. AK Parti sıralarından samimiyetsiz kınama mesajları yükseliyor ama gelecek ay İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'yu Türkiye'de ağırlamaya hazırlanan Recep Tayyip Erdoğan'ın İsrail'in Filistin halklarına uyguladığı zulme karşı Filistinlilerin başkaldırısı karşısında ilk sözü itidal oldu. Ama ne hikmetse Kuzey ve Doğu Suriye'ye yapılan operasyonlarda bölgedeki sivillerin en temel ihtiyacı olan alanlar bombalanırken, sivil kayıplar yaşanırken itidal gösterdiği filan yok. Bu ulusal güvenlik önlemi adı altında yapılan operasyonlar bölgeyi kana buladı ve on Ekim katliamı da bu politikaların bir sonucu. Yıllardır hamasete kurban ettiğiniz Filistin meselesinde işte şimdi sınav vakti. Çıkın, İsrail insanlık suçu işliyor. Türkiye'nin İsrail'e yaptığı tüm ticari anlaşmaları iptal ediyoruz deyin. Hamaset değil, barış ve gerçekten ticari anlaşmaların iptal edilmesiyle doğru düzgün bir dış politika istiyoruz.